Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Korayhan. Bugün bizlerle Venom ve Carnage var. Onlarla birlikte Edessa'dan, Amazon'dan ve JBC'den aldığımız çizgi romanlara bakacağız. İlk önce ikinci el olarak aldığım Yargıç Dredd Cilt 1 ve Cilt 2 göstermek istiyorum. Eğer isterseniz kendi filmleri de var. 2012'de yani günümüze uygun. Bir de Sylvester Stallone'un oynadığı eski bir filmi var. 2 de olabilir. Ona şu an emin değilim. Aklımda kalmadı açıkçası. Unuttum. Alıp okuyabilirsiniz. Önce Edessa'dan başlayacağım. Daha sonra JBC, en sonunda Amazon'u anlatacağım. Yani neler aldığımı anlatacağım, göstereceğim. Ancak Amazon'da şöyle çıtırdan bir sorunumuz var. Şimdi ben Amazon'dan kargoyu verdim siparişi. Bir günde geldi. Pazartesi verdim. Yani dün verdim. Bugün elime ulaştı. Akşam işten eve geldim. Direkt kargoyu açtım. Ne göreyim? Herhangi bir patpata sarılmadan gelmişti kargo ve güzel bir şey değildi. Videonun sonuna onu da koyacağım. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü uzun videolardan nefret ederim. Araya gene bir şey söyleyeceğim. Uzun zamandır video atmamamın sebebi benim üşengeçliğim. Çünkü telefondan Drive'a, Drive'dan bilgisayara indirip daha sonra yüklüyordum. Ya buna bir çözüm bulmam lazım ki videoları atabileyim. İnşallah atarım kısa kısa. Yani kısa videolar oldukça telefondan göndermeye çalışırım. Çünkü uzun olunca uzun sürüyor göndermek. Bu beni daraltıyor. Neyse. Edessa'ya geçelim. Snake Eyes çizgi romanı. Güzel bir çizgi romandı. Okurken keyif aldım. Bayağı keyif aldım. Ki ben G.I. Joe'da en çok bunu severim. Hatta bir tane arkadaşımın bana verdiği şey var. Storm Shadow figürü bile var. Hediye olarak duruyor. Şu yukarıda duruyor şimdi. Alamam, kusura bakmayın. Ona da buradan selam olsun. Yargıç Dredd'i aldığım arkadaşıma da buradan selamlar olsun. Onun sayesinde güzel hardcover iki güzel cilde sahip oldum. Ne kadar gelmişti o ikisi? Bana 60'a gelmişti. Normalde şu an tanesi 80. Bakalım 3. cilt ne kadar olacak bilmiyorum. Çok pahalı olacak gibi içimde bir his var. Yapacak bir şey yok. Neyse, biz Edessa'ya geri dönelim. Batman ve Superman cilt 4 ile 5, pardon 5 ve 6, 1, 2, 3, 4'ünü JBC'den aldım. Bunları buradan aldım çünkü daha uyguna geliyordu. Daha sonrasında Klaus çizgi romanı. Açıkçası bu çizgi romanı alırken çok hevesliydim. İçimde çok büyük şey vardı. Çünkü ben Noel Baba ve Noel Yılbaşı gibi şeyleri çok severim. Her yıl okuyacağıma inandığım bir çizgi romandı. Hüsrana uğradım. Yani bana 90 lira verilir mi? Yani boş hikaye verilir. Yani benim gözümde şu an boş bir hikaye. Aldığıma bir tık pişman mıyım? Hayır, değilim. Ancak çok fazla olay havada kalıyor. Bir gün spoilerla anlatırım. Veya Prestige spoilerla anlattığı videosu var. Bakabilirsiniz. Ne kadar spoilerla anlattı bilmiyorum. Ben izlemedim onu. Yani kendim okuduğumda çok beğenmedim. Çünkü çok çabuk finale geldi. Hani o kadar hikaye anlattılar. Ama bir kısmı havada kaldı. Bir kısmı tam oturdu.
Ama final o kadar hızlı geçti ki dedim yani nerede doğru düzgün boss fight? Doğru düzgün boss fight yok yani. O yüzden çok sevmedim. Şimdi diyeceksiniz boss fight mı var? Boss fight var. Spoiler vermek istemiyorum. Vereyim mi? Vermeyeyim. Şöyle çıtırdan şey söyleyeyim. Noel Baba'nın zıttı olan bir eleman var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Araştırırsanız bulursunuz. Hatta bir tane de korku filmi var. O filmi de öneririm. Güzel bir film. Yani ben beğenmiştim. Hatta Hellboy'da da geçiyor o karakter. Bakabilirsiniz. Kış özel sayısında mıydı? Yoksa diğer adı mıydı? Öyle bir şey. JBC bastı. Bakın ona da. Onu okumadım ama o da belki güzeldir. Bilmiyorum. Hellboy seviyorum ama bir türlü nasip olmadı almak. Şimdi devam edelim Edessa'dan. What If Wolverine vs Spider-Man, Dünya Savaşı Hulk, Wolverine bir numaralı Hulk düşmanı, devlet düşmanı. Bunun gereklinin bastı çizgi romanın What If versiyonu bu. Tam hatırlamıyorum. Şimdi adını bile hatırlamıyorum şu an. Yalan da olmasın. Gereklinin bastığı çizgi roman güzel. Hani ikinciye 100'e 200'e bulursanız almanızı tavsiye ederim. Çünkü hard, yani yeni baskıya girse çıkacağı fiyat 100-200 civarı arası. İnşallah çıkar. Yani güzel hikayesi var. Alıp okumanızı tavsiye ederim. Zaten zamanında ne kadardı? 40 liradan çıkmıştı. Kalındı. <laughs> Ve dolar 3-3,5 civarıydı. Siz bölün işte 40 bölü 3-3,5 yapın. Fiyatı görürsünüz. Thor buz devleri tarafından yetiştirilseydi. Ghost Rider metalciliğe soyunsaydı. Peter Parker Punisher olsaydı. Planet Hulk, yani Dünya Savaşı Hulk'la Planet Hulk gereklinin bastığı çizgi romanlar güzel çizgi romanlardı. Hatta Hulk'ı bana çok sevdirmişlerdi. Ben normalde Hulk'ı çok seven bir insan değilim. Ama alıp okuduğumda çok beğenmiştim. Bir de Flash Thompson Spider-Man olsaydı. Bunun hikayesinin sonu çok kötü ya. Ben yakıştıramadım bunu. Hani Agent Venom'a yakıştıramadım bunu. Bu haterlık içeriyor bence. Haterlık içeriyor. Deadpool vs X-Men. Şu anda da şeye geçtik. JBC'ye. Deadpool vs X-Men ne lan? <laughs> Bilmiyorum. Hawkeye. Şöyle bir ufak değineyim. Deadpool çizgi romanları mükemmel bir hikaye anlatmıyor size. Mükemmel hikaye belki Thanos vs Deadpool'da vardır. Thanos vs X-Force'da vardır. X-Force'a sahip değilim. Yani bir de yani Thanos vs X, pardon, Deadpool vs X-Force. Deadpool vs Dracula'ya da sahip değilim. Bu ikisine sahip değilim ama Thanos'a sahibim. Thanos'la yaptığı mücadele. O gayet başarılıydı ve güzeldi. Ben beğenmiştim açıkçası. Ama Deadpool filmi yani çizgi romanları şey içermiyor. Böyle ağım şahım hikaye içermiyor. Şu an çıkanlardan konuşursam ve okuduklarımdan.
Batman Beyaz Şövalye. Daha okumadım, bakalım inşallah okuyacağız. Evet, geldik diğer elemanlara. Superman Cilt 1, yani Batman Superman Cilt 1. Batman Superman Cilt 2. Yani bunların büyük, yani güzel bir hikayesi yokmuş duyduğum kadarıyla. Sırf zaman, yani 20-30 lira bir şeydi. Sırf almak için aldım. Cilt 3 ve Cilt 4. Yani bunların hiçbir kusuru yok. Edessa'dan aldıklarım da hiçbir kusuru yok. Sadece Amazon'dan aldığım bir iki tanesinde çıtır hasar var. Onları da sizlere zaten göstereceğim. Evet, geldik benim sırf diziden fanboyluk yapıp aldığım ama katiyen pişman olmadığım seriye. Anam, bu ne? Üzerine bir şey yapışmıştı. Bilmiyorum. Neyse, bir şey olmadı. Witcher 1. Witcher'lar işte kısacası. 3-4. Ya açıkçası 1 ve 2'nin baskısı güzel değildi. Ben gram beğenmedim 1 ve 2'nin baskısını. Saman ve hikayeleri de çöp bence benim gözümde. O yüzden kaldılar. Buna bir şey yapıştı demeye çaldı bu ya. Bilmiyorum ne yapıştı. Veya yapışık mıydı? Modum düştü. Neyse, ben kuruntu yapıyorum. Göstereyim isterseniz. Bir şey var mı? Var gibi ya. Gözüküyor mu? Şurası. Neyse. Cilt 4 ve Cilt 3. Açıkçası Cilt 3 direkt ilk filmde, yani ilk oyuna göndermeyle başlıyor. Yani göndermesinin hikayesinden gidiyor. Sardı yani. Cilt 3 sardı. Cilt 4'ü daha okumak nasip olmadı. İnşallah onu da en kısa sürede okuyacağım. Deadpool Yaşayan Ölülerin Gecesi. JBC'den aldıklarım bu kadar. Şimdi geldik sıra Amazon'a. Evet, Amazon'un hatta sonra da bir dakikalık videosunu koyacağım. Kargonun nasıl geldiğini gösterebilmek için. Bakalım. Superman Action Comics Cilt 1, Cilt 2 ve Cilt 3'ü aldım. Bakayım şöyle. Yani bunlarda bir kondisyon sorunu var mı? Bunlarda çıtırdan bir kondisyon sorunu yok. O yüzden göstermeyeceğim. Yani sorunlu olanları göstereceğim. Superman Son Günler. Şimdi bazılarınız diyecek ki abi bunlar veya kardeşim bunların hani artık devamı gelmeyecek. Sen niye bunların bazı devam eden serilerini aldın?
Nasıl diyeyim? Yani ben Superman'i seven bir insanım. Ve merak ettim. Çünkü ben Superman'i Yapı Kredi'nin yeni dünyasıyla çok sevmeye başlamıştım. Ondan önce pek umursamamıştım açıkçası. Hani sevmeye başladığımda da herhangi bir Superman çizgi romanı yoktu. Baktım bunlar da çıkmış, alayım dedim. O yüzden, yoksa pek sallamazdım. Sevmeseydim almazdım zaten. Superman Cilt 2 ve Cilt 3. Bunun Cilt 1'i bende vardı, o yüzden buraya da yok. Yani o yüzden almadım. Hani şimdi niye yok demeyin. Lois ve Clark. All Star Superman. Bu çizgi roman gayet güzel bir çizgi roman ama basım kalitesini gram sevmedim. Yani bu çok yumuşak ve ince kağıdı. Kaldı benim gözümde bu. Bir şey unutmuşum. JBC'den Ninja Kaplumbağalar çizgi romanı. Ninja Kaplumbağalar vs Batman mi desek. Bilmedim işte. Batman'le Ninja Kaplumbağaların olduğu bir hikaye var ya, o. Hikaye güzel. Filmi de var zaten. İzlemek isteyen filmini de izleyebilir. Birebir neredeyse aynı. Ufak bir kusuru vardı JBC'den aldığımda. Şu sayfasında ufak bir ucunda yırtık var. Şimdi burada ne kadar gösterebilirim bilmiyorum. Yani bir tane cilt içinde uğraştırmak istemedim. Zaten bana güzel bir kıyak geçmişlerdi. Ondan dolayı da hiç dedim, çok takmaya gerek yok. Bir de kargosuyla hiç uğraşmak istemedim. Yalan olmasın. Ben o tarz şeylere üşenirim. Bayağı üşenirim. Şimdi geldik Action Comics'lere. Hem orijinal boyut hem de kalın, bayağı kalın. O yüzden aldım. Sırf daha fazla okuyayım diye aldım. Ve çok fazla orijinal boyut çizgi romanım yok. Cilt 2 Amazon'dan almadım. Bir tane kırtasiye var. Oradan aldım. Şu an baskısı yok. Çok fahiş fiyatlara mı satılıyor bilmiyorum ama ikinci el setini benim arkadaşım tanıdığı 130'dan satmıştı. Ben bunları ne kadar aldım? 17 bu. 10, 17, 17, bakayım 34, 15, 15, 64, 25, dur bakayım 84, 89, düz 100 diyelim. Düz 100'ü aldım yani sıfır bir şekilde. Lan çokmuş lan. Oğlum bunların ikinci eli 10 liradan satılsa cilt 2 hariç 40 yapar. Çokmuş oğlum. Ki bu arada ikinci eli 10 liradan satılmıyor. Daha yani zaten sıfırları 20 lira. 10 liradan her türlü gider ikinci eli. Çokmuş oğlum 130 ya. Bak ben bunu hiç düşünmedim. Cilt 3 Amazon'dan. Cilt 4 de Amazon'dan. Ya bundan sonrakiler hep Amazon'dan. Cilt 5'in işte kusurları var ya. Bu köşesi, şu köşesi ve şu köşesi çıtırdan ufaktan katlanmış. Yani kusurları bu. Onun dışında başka kusurlar yok.
Şimdi asıl Amazon'un sipariş vermemin sebebi ama bunlar. Sırf bunlar yüzünden Amazon'a giriştim. Yoksa Amazon'dan herhangi bir siparişim olmayacaktı. Ama kargo paketlemeleri gram beğenmedim. Oxadius muydu? Neydi lan bu adamın? Neyse işte. Kızıl Korsan bilmem ne. Bunun kondisyonu güzel. Bunda kondisyonda bir sıkıntı yok. Komedyen ve Rorschach başlangıçlardan. Bunun şurasında bir kusur var. Odakla. Ben görmüyorum bu arada. Gözümü o yüzden kısıyorum. Uzağı göremiyorum. Görmüşsünüzdür. <sighs> Bunda da herhangi bir kusur yok. Son olarak da bu. Yani bugünlük bu kadar arkadaşlar. Aldıklarım böyleydi. Paketlemeleri olabildiğince anlatmaya çalıştım. Paket açılımı niye yapmıyorum? Birincisi Covid'den dolayı gelen her şeyi önce dışarıda açıp içeri alıp öyle şey yapıyorum. O yüzden. O yüzden. Yoksa kutu açılımını gelen asıl versiyonlarını da gösterirdim. Bu kadar yani. Bakayım bu kadar. Evet. Durumlar böyleydi. Videonun sonunda da Amazon'un paketleme şeklinin videosunu atarım. Ben açtığımda gördüğüm manzarayı size atarım. Bunun dışında başka bir şey söyleyeceğim yok. Umarım daha sık video atmaya üşenmem. Bu oraya at, sonra oradan indir, buraya at, kapak hazırla, cart curt fasofiso. Aynı zamanda şunu da söylemek istiyorum. Discord sunucusu açtım ben. Arkadaşımla birlikte. Yani çizgi roman atalım dedik. Bir tane yükledim. Yüklemeye çalıştım en azından. Bana dedi ki hacı dedi maksimum dedi 8 MB atabilirsin. Yani 8 MB'lık bir şey atabilirsin. Ulan dedim 8 MB'lık atacaksam ne anlamı var? Nasıl yükseltme şeyi var mı gram bilmem. Discord pek kullandığım söylenemez. Büyük ihtimal Telegram açacağım. Telegram'dan atacağım. Okumak isteyen ve nereden başlayacağını bilemeyen arkadaşlara destek olmuş oluruz hep beraber. Yani videoları arkadaşlara önerirseniz sevinirim. Özellikle Telegram açarsam inşallah açarım kısa sürede. Telegram grubunda daha çok kişi olmamızı isterim. Yani burada çok olmasa da olur. Bunun çok izlenmesi de çok umurumda değil. Hani çok izlenirse diğer insanlara ulaşır. Bu kültürü yaygınlaştırırım kafasındayım. Onun dışında çok umurumda değil yani. Aa çok izlensin, şöyle olsun, böyle olsun reklamı çok derdimde değil. Bakayım başka ne olacak? Bir Moon Knight şey gelecek. Bakayım lan. Hı.
Benim gözüm mü görmüyor? Tamam. Bir Moon Knight çizgi roman incelemeleri gelecek. Onlara şey yapacağım. İşte Kasım, Aralık, Ocak aylarında aldığım böyle hayvan gibi şeyler aldım. Onları göstermek istiyorum. Yani çok da şey yapmak istemiyorum böyle hava atarmış gibi oluyor sanki. Aa bakın ben neler aldım. Ben bunları seven bir insan değilim. Sadece şeyi göstereyim. Çekmeyebilirim zaten. Full hepsini Edessa'dan aldım. Yani Edessa güzel paketliyor. Zaten bir sorun olursa da destekliyor. Hani diyorlar ki kusurunuzu atın. Tamam. Siz bizi kargolayın. Biz size geri kargolayacağız tarzında yardımcı oluyorlar. Ama lütfen hani gidip de aa bunun şurası kıvrıldı direkt çizgi romanı iade edeceğim tarzında şey yapmayın arkadaşlar. Yani çünkü yayın evleri, bütün yayın evleri için konuşuyorum. Siz onlara gönderirken ekstra bir kargo ücreti ödüyor ve ekstra size gönderirken de bir kargo ücreti ödüyor. Yani zaten kazandıkları bildiğin 20'şer liradan düşünürsek ki minimum 20'şer lira değil, 25-30 lira bir kargo fiyatı onlara zarar olarak geliyor. Yani onlar da olabildiğince elindekilerin en iyilerini koymaya çalışıyorlar. İlla size en kötü kondisyonda olan gelsin demiyorlar. Ha, çok ağır demeçli bir şeyiniz varsa evet gönderin, zaten size yardımcı olacaklardır. Ama gidip aa bunun şurası kıvrılmış hemen değiştireyim demeyin. Veya şu sırtında ezilmeler oluyor ya şuralarda filan. Bunlar zaten rafta durmaktan oluyor. Bu sebepten dolayı gidip bunları değiştirtmeyin. Hani sonra diyoruz ki niye basmıyorlar? Ulan adamlar ne kazanıyor ne basacak. Bunu satacak ki. Parasını çıkaracak bunu satıp yeni şeyler bassın bize. Ama biz gidip en ufak şeye takılırsak sıkıntı. Hani İngilizce toplarken yaşayın o sorunu. Çünkü dolar veriyorsunuz. Ama bu Türkçe yani. Hani bir de orijinal boyut da basmıyorlar. Adamlar o kadar kısıyor ki kendilerinden. Orijinal boyut basmayı bıraktılar. Ki basmıyorlardı çoğu zaten. Kağıt kalitesini düşürdüler. Sırf bizler okuyup onlar da satış yapabilsinler diye. Yoksa hani devam etmez bu. Yürümez. Mesela bazıları şimdi bu kapaklar kesiliyor ya. Falçata buradan fazladan bir tık kesiyor. Aa diyor bu kusurlu geldi, ben bunu değiştiririm. Aga o adamların suçu değil. Hani adamlar isteyerek falçatayı bilerek yanlış kesmiyor. Yani kesiliyor yanlışlıkla, falçatayla yanlışlıkla kesiliyor böyle şeyler. Ya bunlara şey yapıp da takılıp da iadeyle uğraşmayın. Yani bakın böyle ağır kusurlar olur, böyle yırtık derecesinde gelir ya. Onları da iade edin. Veya sırtları böyle çok çok cart diye burası gitmiştir. Eyvallah ama şurada ufacık ezilmeye gidip de iade etmeyin arkadaşlar. Hani hem satıcıları da yoruyorsunuz. Çünkü bildiğiniz üzere bazıları çok büyük satıcılar değil. Hani çok büyük satışları da yok. Ve onların da hani Kazandıklarını da etkiliyoruz. Ya tamam, haklısınız. Şu konuda haklısınız. Evet, güzel çizgi roman almak hepimizin hakkı. Hepimiz isteriz böyle kondisyonu iyi olarak. Ama hani böyle çok takıntılıysak da ne yapacağız arkadaşlar? İnternetten almayacağız. Gideceğiz mağazadan alacağız. Ki mağazayı da önermiyorum açıkçası. %10-15 indirim yapıyorlar. Gidin internetten alın. Ve bu ufak tefek şeylere de takılmayın. Türkçe için konuşuyorum. Yabancı dil için konuşmuyorum. Türkçe çizgi romanları da sadece okuyun ya. Öyle koleksiyon ayağına şey yapmayın. Zaten siz okudukça o koleksiyona dönüşecek. Ulan videoyu ikinci defa çekiyorum. Aynı dakika tuttu ya. Lanet olsun. Neyse hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine dikkat etsin. Nasıl bir video sonuçta. Hadi bay bay. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Amazon'dan kargom geldi. Bunu çekiyorum ki Amazon'un nasıl bir kargolama sistemi olduğunu görün. Bu satıcısı galiba Amazon.com.tr'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Direkt daha yeni açtım. Görür görmez videoyu almak istedim. Bu şekilde. Hani herhangi bir şekilde şeye konulmamış bir patpata. Yani şöyle bir kağıt var. Bu kağıdın nasıl koruyacağını bilmiyorum. Yani kendim bile figür koleksiyoneri olduğumu söylemiştim. Satış yaparken patpata saran adamım. Küçücük Bakugan'ı bile patpata sarıp gönderen adamım. Ve bilmiyorum ya, hani bunu göze alarak Amazon'dan alışveriş yapmanızı tavsiye ederim.